Bugün size gebelik muayenesi ile alakalı dünyadaki yeni standartlardan bahsetmek istedim, yeni gelişmelerden. Gebelik muayenesinde amaçlanan bebeğin muayenesiyle alakalı organlarının tamamen yerinde ve normal bir şekilde gelişip gelişmediğini tespit etmek gerekiyor. Ve gebelik boyunca da büyümesinin ve gelişmesinin normal yolunda gidip gitmediğini tespit etmekle alakalı gebelik muayenesi. Bu amaçla bebeğin organlarının gelişiminde bir sorun, bir anormallik ya da bir sağlık sorunu varsa bunu ortaya koymak gerekiyor. Bunu üç şekilde özetleyebiliriz. Biri, ciddi bir sağlık sorunu var, yaşamla bağdaşmıyor ve gebeliği sonlandırma seçeneği düşünülebilir. İkincisi, bebeğin bir sağlık sorunu var, gebelik sonlandırması düşünmeye gerek yok ama anne karnında tedavi edilmesi ya da ameliyat edilmesi gerekiyor. Aksi halde bebek anne karnında kaybedebiliriz ya da organları daha çok zarar görebilir. Dolayısıyla yapılan tedavi ameliyatlarla bu düzeltilebilir ve sağlığına kavuşturulabilir. Üçüncüsü, gebelik sonlandırmasını düşünmeye değecek ağır bir sorun değil. Anne karnında bir tedaviye gerek yok. Ama anne karnındayken sorun ortaya konulup zamanlı ve doğru yerde doğurtulduktan sonra doğar doğmaz bu bebeğe bir tedavi ya da ameliyat yapmak gerekiyor ve önceden hazırlıklı olmak gerekiyor. Bu genel amaç muayene açısından önemli. Şimdi Dünya Perinatoloji Birliği standartları dünyada değiştirdi. Her gebelik muayenesinde bebeğin üçüncü ay bitmeden on ikinci on üçüncü haftada bütün organlarının tek tek bakılıp gelişip gelişmediği, doğru gelişip gelişmediği, bir sorun olup olmadığı ortaya konmalıdır. Bunun için bütün organların normal görüntüsünün elde edilmesi gereklidir ve her kadın doğumcunun bunu yapması gerekmektedir. Ve her kadın doğumcu bugünkü bilgi birikimi ve teknoloji birikimiyle bunu yapabilecek konumda durumdadır. Her yerde bu muayene uygulanabilir. Buna örnek olarak sol üstte gördüğünüz gibi başın enine bir kesiti, beyin, beyin normal gelişmiş görüntüsü bu üçüncü ayda. Orta çizgi görüyorsunuz, iki beyin yarım küresini ayıran çizgi. Erken dönemde beyin gelişimi ve onun etrafında da kafatası kemiğinin gelişimi. Bu tamamen normal bir görüntüdür ve bu beyin ve kafatası gelişiminin normal olduğunu ortaya koyar. Sağ üstte gördüğümüz resim ise profil. Gördüğünüz gibi alın, burun kemiği, burun, üst dudak, alt dudak, çene ve damak, beyin, beyin sapı ve vücutla devam ediyor omurga ile birlikte. Bu tamamen normal organ gelişiminin oluştuğu bir görüntüdür ve bu üç ay bitmeden ortaya konmalıdır ve konulabilir. Ortadaki alttaki görüntü ise bebeğin yüzüne karşıdan ve aşağıdan yukarı baktığımızı düşünelim. Burada gördüğünüz gibi dudağı, ve damağı görmektesiniz. Dudak ve damak kesintisiz ve düzgün şekilde ortaya konulmaktadır. Böyle olunca bir yüzle alakalı yarık damak, yarık dudak gibi bir sorunun olmadığını söyleyebiliyoruz. Başka bir örnek, burada yüzü koyun yatıyor. Omurga enseden ta kuyruk sokumuna kadar düz hatta ilerliyor, gözleniyor. Düzgün, ipli merdiven gibi ve üzeri de ciltle örtülü. Bunu saptadığımızda omurganın normal geliştiğini gösteriyoruz. Şayet omurga normal gelişemez ve açık kalırsa spina bifida dediğimiz bel açıklığı ortaya çıkar ve bu görüntüyü de ortaya koyabiliyoruz. Dolayısıyla önemli bir muayene aşaması olarak karşımıza çıkıyor. Örneği değiştirmek istersem sol üstte gördüğünüz gibi batının enine kesiti alt batın, ortada mesane, etrafında göbek kordonunun vücuda girdiği yer, iki damar, atar damar gözüküyor, mesane gözüküyor. Demek ki böbrekler çalışıyor ki mesane idrar gelebiliyor ve batın cidarı düzgün. Sağ üstte gördüğünüzde batının biraz daha orta bölümünden enine kesit. Bağırsakların gelişimi gayet normal, batın cidarı düzgün gidiyor. Göbek kordonunun girdiği yer. Bunu tespit ettiğimizde bir doğuştan göbek fıtığı ya da organların dışarıda olmadığını net ortaya koyabiliyoruz. Sağ alt köşede gördüğümüz batının azıcık daha üst bölümünün enine kesiti. Burada da mideyi ve karaciğeri görüyoruz. Tamamen normal geliştiğini ve batın çeperinin düzgün geliştiğini, sağlıklı geliştiğini görüyoruz. Sol alt köşede ise bir profil görüntüsü vücudun alt yarısının e, omurga, poposu burada. Hatta cinsiyetin normal gelişip gelişmediği ortaya konulabilmekte. Eğer kol ve bacaklara gidersek burada görüldüğü gibi bacağın normal hareket ettiği, bacak kemiklerinin sayısının normal ve büyümesinin normal geliştiği, topuk ve ayak parmaklarının geliştiği ve normal olarak hareket ettiği görülüyor. Sağ tarafta ise kol gelişimi ve elinin parmaklarının sağlıklı bir şekilde geliştiği ortaya konulabiliyor. Bunu ortaya koyabilmek on ikinci on üçüncü hafta muayenesi ya da üçüncü ay muayenesi önemli aşama teşkil ediyor. Çünkü bebeğin gelişimiyle alakalı gözle görülebilen bir sorun varsa bunların üçte ikisi erken dönemde başlıyor. Üçte biri gebeliğin ortasında ve geç döneminde kendini gösteriyor. Erken dönemdeki önemli ağır sorunların üçte ikisi gebeliğin üçüncü ayında ortaya çıktığı için kolaylıkla ortaya konulabilmekte. Dolayısıyla bir gebelik sonlandırması düşünülecek bir ağırlıkta sorunsa ilaçla kolaylıkla düşük yaptırabilmekte ve anneye fiziksel ya da psikolojik bir travmaya neden olmadan ya da daha az hasarla atlatabilme sağlanabilmektedir. Yok hayır bunu gerektirmiyorsa daha gebeliğin üçüncü ayında anne karnı bebeği tedavisi ve ameliyatı gerekebiliyor. Böylece organlarını, bebeğin sağlığını korumuş oluyoruz. Geri kalan üçte biri gebeliğin orta ve daha sonraki döneminde ortaya çıkar. Aynı muayeneyi o zaman da yapmak gerekiyor. Bu yeni gelişmeleri ve dünyada ortaya konulan gebelik muayenesiyle alakalı standartları size paylaşmak ve bilgilerinizi sunmak istedim. Sağlıklı ve iyi günler dilerim efendim.